Evet arkadaşlar, e, kahvaltımızı yaptık. Dışarıda market işlerimiz vardı. Onları hallettim. Benim kuduruklar koşuyorlar hala. Kuduruş, kuduruş oğlumlar. Ee, eve geldik. Birazdan canlı ders başlayacak. Saatimiz geliyor. Saat bir, biri elli geçe dersimiz başlayacak. Ee, ben de o ana kadar biraz dinleneyim dedim. Biraz evlerimi toparlamıştım. Canlı dersten sonra çünkü süpürgeyi açmam gerekiyor ve süpürgeyi açarsam derse yetişemeyeceğiz. Ve hızlı hızlı yaptığım zaman da kantin içinde kalacağım. Biliyorum. En iyisi dersten sonra yapacağım. Ee, çocukları bugün uyutmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü gece uyumuyorlar. Artık gece, e, gündüz uykusunu kaldırmaya karar verdim. Çünkü bundan sonra benle birlikte akşam yatacağız, sabah kalkacağız. Öyle bir rutine girmek istiyoruz arkadaşlar. Sadece geceleri biraz edit yapma işim oluyor. Biliyorsunuz videoları editliyorum. Öyle canlarım benim. Ay bu arada elim yoruldu. <laughs> Şimdi tripodu hazırlayacağım. Kitaplarını hazırlayacağım. Biraz ders çalıştıracağım. Çünkü derslerini yapmak istemiyor canlı dersteyken. Biraz önden boyama falan yapıyoruz. Öbür türlü yetişemiyor arkadaşlarına. Yapmak istemiyor. Neyse canlarım benim. Ee, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, iyisinizdir inşallah. Bugün işte başladı günümüz. Bugün biraz böyle geç başladı bizim için. Normalde saat sekizde ayaktayız ama elime kamerayı almadım. Sadece sabah bir çocuklara hamur yaptım. Bu şekilde kahvaltımızı yaptık. Ee, öğlen de ettik. Hadi bakalım gün bize ne gösterecek. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Ben bir türlü ışığı ayarlayamadım. Şöyle geçeyim. İşlemi bitirdim. Yemeğimizi hazırladık. Dünden yemeğim kalmıştı zaten demiştim. Çocuklara nasıl yaptım onu yediler. Eşime de şimdi sofra kuracağım. Ben de çocukların kalanlarını yemiştim. Şu an tok hissediyorum kendimi. Bir de gün içinde atıştırdığımız için akşam yemeği pek yiyemiyorum. Ee, böyle e, başka başka bir şey yapmadım. Bugün böyle yavaş yavaş iş yaptım gene her zaman olduğu gibi. Sizlerle oturup böyle sohbet etme imkanımız olmadı. E, kapanış yapayım dedim. E, sizlere de e, nasılsınız, iyi misiniz diye tekrardan sormak istedim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz e, sizlere çok teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Artık pilim bitti, yoruldum. Şimdi edit yaparken bir yandan da hem uyuklayıp hem edit <laughs> yapmayı düşünüyorum. Ama öncelikle eşimi bir doyurayım. Çünkü işten geldi yorgun. Bu şekilde. Bu arada sevgili Sabriyeli Günler canım, senin için iki tane <laughs> iki sele çamaşır biriktiriyorum. Biliyorsun sen çamaşır katlama videolarını çok <laughs> seviyorsun. Yarın sana özel bir çamaşır katlama bölümü hazır. <laughs> Ee, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hadi hoşçakalın.